Merhabalar arkadaşlar, sevgiler diliyorum. Şimdi Satürn'ün burçlardaki serisine başladık. Ateş, toprak, hava, su diye bir ayrım yapmak istedim. Ve Satürn'ü bu şekilde anlatacağım. Tabii ki de sırasıyla burçlarda. Şimdi ilk etapta Satürn Koç burcunda, Satürn Aslan burcunda ve Satürn Yay burcunda acaba kişiye ne gibi sınavlar yaşatır, ne gibi deneyimler yaşatır ve kişinin hangi konularda otoriter bir figür olmasına doğru kişiyi yol aldırtırır. Bunlardan bahsedeceğiz. Şimdi tabii Satürn'ün burçlardaki serisinden bahsederken, yani Satürn'den bahsederken arkadaşlar 30 yaşından önce ve 30 yaşından sonra diye ayırmam gerekiyor. Çünkü 30 yaşından önce daha çok sınav, sınanma, ondan sonra Satürn'ün verdiği o baskı, fobi, zorlukları görürken 30 yaşından sonra, o 30 yaşındaki dedim ya, 29,5-30 yıllık bir döngüsü vardır Satürn'ün, ilk videosunda bahsetmiştim, ilk videomda. Satürn kişiyi hızlandırılmış bir sınav yaşatır adeta o döngü esnasında 2,5 yıl boyunca ve kişi 30'lu yaşlardan sonra, yani yaklaşık olarak 33-34 yaşından sonra çok daha farklı bir insan olma yoluna doğru gider. Tabii ki de orada Satürn'ün gereken, öğrenmesi gereken derslerini aldıysa, bu da tabii ki bizim kişisel seçim ve iradelerimize bağlıdır arkadaşlar. Harita yine burada bir bütün olarak incelenmeli. Bunu her zaman söylüyorum. Belki sıkılıyorsunuz ama gerçek bu olduğu için her zaman söylüyorum. Yani ben burada genel ifadelerden bahsedebilirim. Burç, işte evdeki ifadelerinden. Fakat işte mesela atıyorum Satürn Koç burcunda, Koç burcunun yöneticisi Mars, Koç burcunun yücelim yöneticisi Güneş. Bunlar ne durumda? Bunlarla kurulan bir açı var mı? Yani astroloji aslında çok detay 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 incelenmesi gereken kişisel bir ilim dalıdır arkadaşlar. Bunu da tekrar burada belirtmek istiyorum. Şimdi gelelim o zaman Satürn Koç kişilerine. Önce neden ateş elementi, toprak elementi, su elementi diye ayırdım? Çünkü ateş elementi dediğimiz zaman aklımıza gelen şeyler nelerdir? Hevestir arkadaşlar, cesarettir, atılganlıktır. Aynı zamanda liderliktir, yaratıcılıktır. Ama bu yaratıcılık birazcık daha harekete geçmekle alakalı bir yaratıcılıktır. Harekete geçersiniz, cesaret edersiniz. Size bir hareket kabiliyeti verir ve bunun içerisinde arka mottosunda ne vardır aslında, arka dinamiğinde ateş elementinin? O heves, o yaşama coşkusu vardır. Şimdi Satürn nasıl bir gezegendi? Baskı, kısıtlama, fobi ve sınav getiren bir gezegendi. İlk 30 yıl ateş elementi kişilerinin yaşama coşkuları, yaşama hevesleri, cesaretleri daha çok kırılmış olabilir. Çünkü Satürn onlara bu konuda bir baskı uyguluyor olabilir. Yani cesaret edersem ya da bu konuda işte öncü olursam, hareket edersem kısıtlanırım, işte dışlanırım ya da işte başıma bir sürü şeyler gelir gibi gibi Satürn kişiye ilk 30 yıl böyle bu şekilde bu fobileri getirmiş olabilir. Şimdi Nasıl yapıyoruz? Önce Satürn Koç'tan başlıyorum. Koç burcu nasıl bir burçtu arkadaşlar? Ben dediğimiz bir alandı. Egoyu gösterirdi. Aynen ateş elementinin bahsettiğim o bazı özellikleri Koç burcunda mevcuttur. Yani cesaretlidir Koç burcu, atılgandır, liderdir, yöneticidir ve bir şekilde çocuksu bir heyecanı vardır Koç burcunun. Yani çocuksu bir heyecan nasıl olur? İşte yoldan giderken bir çocuk bir oyuncak görür ve onun için tutturur. Biraz bir sokak ötede başka bir şey görür ve diğerini unutur, onun için tutturur. Tamamen çocuksu bir heyecana sahip bir burçtur Koç burcu. Ve tabii ki bunun en alt temelinde yine ben demek vardır. Yani ego vardır. Şimdi Satürn ne yapıyor? İlk 30 yıl demek ki kişiye ben dediği alanda, ego kısmında bir takım sınavlar, korkular, fobiler getiriyor. Tabii bunu neyle yapabilir arkadaşlar? Koç burcu eril bir burç. Koç burcu biliyorsunuz yücelim yöneticisi Güneş ve yönetici olduğu gezegen Mars. Yani eril enerjilerle alakalı bir burçtur. Dolayısıyla demek ki genelleme yapıyorum tabii ki de. Herkes de keskin ve net bir şekilde şu şudur diyemeyiz. Olasılıkları sayıyorum. Herkesin haritası biricik. Eril enerjiyle, babayla alakalı ya da babanın yokluğuyla alakalı bu kişi çocukken sınav, sınanma ve travma yaşamış olabilir. Bu yüzden de kendisini bu konularda baskı altında hissediyor olabilir. İşte babasını erken yaşta kaybetmiş olabilir. Ya da işte babasıyla alakalı dediğim gibi sorunlar, sıkıntılar yaşamış olabilir. Bu yüzden sağlıklı bir ego geliştirememiş olabilir Satürn Koç kişisi. Peki Satürn Koç kişisinin, yani Satürn'ün bu kişiden istediği şey nedir? Aslında bu kişinin neleri öğrenmesi gerekiyordur? Şimdi bu kişi arkadaşlar ya sağlıksız bir ego ile beraber daha özgüvensiz, daha içe kapanık, daha eril figürlerle anlaşmakta zorlanan, işte liderlerle, yöneticilerle anlaşmakta zorlanan bir insan. Ya da madalyonun diğer tarafı Satürn Koç başka türlü çalışır belki de. Çok cesaretli olan, çok dürtüsel davranan, çok asabi ve sinirli olan, işte çok böyle hırsından gözü hiçbir şey görmeden hemen her şeyi ben alacağım, ben yapacağım, her şey benim olmalı mantığıyla ilerleyen bir kişi de olabilir. Ama ne o uç ne de bu uç. Satürn diyor ki Koç burcunun sağlıklı özelliklerini tam olarak bünyende barındırmalısın. Ve bu konuda o kadar iyi olmalısın ki Koç burcunun gölge taraflarıyla alakalı savaşlar, sınavlar vereceğim sana. Bunların hepsini başarıyla tamamlayıp artık o gerçek, sağlıklı bir Koç burcunu kendine inşa etmelisin diyor arkadaşlar. Aslında Satürn'ün istediği şey bu. Koç burcunun gölge tarafı nedir? Patavatsız olmak, dürtüsel olmak, işte öfkeli olmak, agresif olmak, şiddet ve kavgaya eğilimli olmak, aşırı bir şekilde ben merkezci olup sanki etrafında diğer insanlar ona hizmet etmek zorundaymışçasına davranmak ya da işte düşünmeden hareket ederek bir sürü hayatında kayıplar yaşamak, bazı fırsatları kaçırmak. Bunlar Koç burcunun olumsuz diyeceğimiz özellikleridir ve kişi genellikle ego, ben dediği alanda bazı sınavlar yaşar. Tabii ki ne yapıyorduk? Ben her zaman nasıl anlatıyorum? Koç burcunun karşısında ne var arkadaşlar? Terazi burcu var. Satürn terazi burcunda zaten yücelir. Dolayısıyla Koç burcunda zaten düşük konumdadır. Demek ki bu kişi ilişkiler yoluyla aslında bunu deneyimleyecek. İlişkilerle aslında bir şekilde sosyal iletişim kurduğu insanlarla Satürn onu sınayacak. Çünkü karşısında terazi var. Sosyal bir iletişim, denge, uyum burcu var arkadaşlar. Demek ki bu kişi belki o 30'lu yaşlarında işte evlenerek, işte bir ortaklık kurarak ya da ne bileyim bir kalabalık bir ortamda çalışmak durumunda kalıp o kişilerle haşır neşir olarak Satürn Koç burcu olarak, hani Satürn Koç olarak o sınavı verecek ve o konudaki otoritesini öğrenmek zorunda kalacak. İlişkiler yoluyla aslında kendini bulacak. O sağlıklı Koç burcunu açığa çıkartmak adına. Sağlıklı Koç burcu olarak peki bu kişiler ne yapabilir? Satürn Koç kişisi. Evet, liderdir aslında. Sınavları atlattıktan sonradan bahsediyorum. Liderdir, otorite figürüdür. Yine fiziksel hareketler, sporla alakalı bir mesleği olabilir. Bu konularda yetkin birisi olabilir. Aynı zamanda askeri, işte askeriyeyle alakalı, hani böyle savaş sanatlarıyla alakalı bir mesleği olabilir. Herhangi bir yönetici mesleğinde çok fazla başarılı olabilir bu kişi. Artık bu kişi gerçekten nerede ne adım atacağını, ne konularda cesaretli olacağını ve cesaretini göstereceğini bilir pozisyona girer. Çünkü Satürn ona o belirli yaşa kadar, 32-33 yaşına kadar bu konuda bayağı bir deneyim ve sınav yaşatmıştır. Ama şunu da söylemek istiyorum arkadaşlar. Şimdi Satürn dedim ya, ödülleri kalıcı. Evet, 30'dan önce ve 30'dan sonra. Ama Satürn'ün arkadaşlar o fobileri, nasıl diyeyim, fobileriyle de biraz yaşamayı öğrenmek gerekebilir. Yani ara ara hani yoklar insanı. Yani kişi ara ara hala içinde o korkuyu ve baskıyı hisseder. Ve bu onun bir şekilde ilişkilerine de yansıyabilir. Dolayısıyla aslında bunların farkında olup hepsini beraber yönetmeyi öğrenmesi gerekiyor. Yani fobilerinin de işte bu konudaki yaşadığı sınavlarının ve deneyimlerinin de farkına varmalı. Ona göre aslında ona rağmen öğrendiklerini ve deneyimlerini bu hayatta uygulamalıdır. Satürn Koç kişisinin yapması gereken şey aslında budur. Şimdi gelelim Satürn Aslan kişisine. Evet, biraz daha benzerlikler var bakın. Koç burcu da ego demekti. Aslan burcu da ego demek. Ben demek. Aslan burcu eğlence demek. Aslan burcu çocuklar demek. Aslan burcu aşk, flört, yaratıcılık demek. Hobiler ve aynı zamanda ilgi alanları demek. Ve Aslan burcunun yöneticisi neydi? Güneşti. Biliyorsunuz ki Koç burcunun da yücelim yöneticisi Güneş olduğu için bakın Güneş yani bir eril enerji, yine bir baba figürü ya da ne bileyim bir ego ile alakalı bir durum açığa çıkıyor yine burada. Yani Koç burcunda söyleyeceklerimin birazı aslında burada benzer. Yani yine Satürn Aslan kişisinin babayla alakalı bir takım sınanmaları ve sınavları olmuş olabilir. Özellikle de dedim ya ilk çocukluk çağlarında ve 30'lu yaşlarına kadar. Babayla alakalı problemler, bu belki baba yok ve çocuk babasız bir ortamda büyüdü ve o babanın eksikliğini hissediyor. Satürn orada onu bir kısıtlama getiriyor. Ya da baba var ama babayla alakalı problemler var. Baba fazlasıyla sevgisini göstermiyor, ilgisini göstermiyor ve çocukta yine eril enerji ve babayla alakalı bir problem var. Dolayısıyla ne oluyor? Bu arada bu kadın erkek fark etmeksizin arkadaşlar. Eril ve dişil enerji hepimizin içerisinde var. O eril enerji yani baba figürü aslında bize ne katıyor? Harekete geçmek, kendini göstermek, bir hedefe doğru giderken oradaki eylem adımlarımızı göstermek. Yani kendimizi göstermek, kendimizi sahneye almaktır. Bu da o özgüven timsali babalarımızı aslında izlemleyerek ve gözlemleyerek hani hayatımızı alıyoruz diyebilirim. Tabii ki bu çok kısa kısa bir bilgi oldu. Çok daha fazla altyapısı var tabii ki de bu bilginin. Ama şu an Satürn'den bahsediyorum. Konumuza şimdi dönelim. Şimdi Satürn Aslan'da arkadaşlar bir kere eğlenme, yani hayatla eğlenebilme ya da hayatın eğlenceli ve keyifli yanlarını görebilmekle alakalı kişiyi kısıtlayabilir. Kişinin bu alanda bazı korkuları ve fobileri olabilir. Kendisini baskı altında hissedebilir. Ya da aşk konusunda aşkı yaşamak, hani bu Aslan burcu arkadaşlar şöyledir bakın. Hani aşık oldum ve karnımda kelebekler uçuşuyor. Hayata toz pembe bakıyorum. İşte yemeden içmeden kesildim ama çok mutluyum. Bakın bu Aslan burcu, yani o karında kelebekler uçuşması adeta Aslan burcunu temsil ediyor. Yani neşeli, iyimser, hevesli, pozitif çok ve çok da özgüvenli. Kendine çok fazla güveniyor bu konuda Aslan burcu. Düşünün ki Satürn bunlara bir baskı uyguluyor. Bu konularda kişiye biraz böyle sınıyor ve sınava tabi tutuyor. Şimdi bu Satürn Aslan kişilerin dedim ya ego ile alakalı büyük travmaları olabilir. Ondan sonra ya bu kişiler arkadaşlar çok soğuk, katı, uzak bir görüntü sergilerler bakın.
Ya da çok çekingen, içe kapanık, dışarının onayına bağımlı bir görüntü ve bir davranış biçimi sergileyebilirler. İlk 30 yıldan bahsediyorum şu anda. O Satürn'ün sınavından bahsediyorum. Ve Satürn'ün o döngüsünde, yani sınavında kişi nasıl tecrübeler yaşar? Babasıyla alakalı, yöneticisiyle alakalı, yani hayatındaki otorite figürleriyle alakalı önemli bir sınav, deneyim yaşayabilir. Yani ne bileyim bir işe girer ve o iş yerinde yöneticisi tarafından işte baskıya uğrar, anlaşılmaz. Ya da bir iş yerine girer, çok çalışır, çabalar, kendisini göstermek ister. O aslan kimliğini öne çıkarmak ister. Fakat bu sergilediği şeyler görülmez, takdir görmez, övgü almaz. Ya da bu kişi dediğim gibi çok ne olabilir? Hani babasıyla alakalı, işte babasının vefatı olabilir. Ya da işte babasının bir rahatsızlığı, önemli bir rahatsızlığı olabilir. Kişi bu konuda bir sınav yaşamış ya da yaşayacak olabilir. O döngüde, ilk döngüde Satürn kavuşumunda. Kusura bakmayın. Fakat burada peki Satürn'ün bu kişiden istediği şey nedir? Yani Satürn Aslan ne öğrenmesi gerekiyor? Aslında bu kişi sağlıklı bir ego geliştirmeyi öğrenmesi gerekiyor. Ve de Aslan Burcu bakın biraz daha böyle şeydir bakın, yalnız, zirvedeki yalnızlık. <coughs> Pardon, şan, şöhret, ün, ünlü olmak ve böyle tepede olmak, kendine güvenmek ya da işte bir sahne sanatlarıyla da alakalıdır Aslan Burcu. Bir sahne sanatını sergilerken, örneğin bir tiyatro sahnesinde oynarken tek başına olur ve izleyiciler onu izler. Aslan Burcu'nu da aynen böyle düşünebilirsiniz. Dolayısıyla bu kişilerin biraz yalnız ve kendi başlarına, yani yalnız başlarına kalmayı, yalnız başlarına sağlıklı bir ego oluşturmayı öğrenmeleri gerekiyor. Aslan Burcu'nun bu arada bir de sabit bir burçtur. Hani otoriter bir tarafı da vardır arkadaşlar. Dolayısıyla Satürn Aslan'daki kişinin çok otoriter bir kişi olacağını, liderlik vasfında olan bir kişi olacağını, yönetici vasfında bir kişi olacağını söyleyebiliriz. Bir ihtimal tabii ki lütfen sakın şey yapmayın. Ay benim Satürn'üm Aslan olacak mı olmayacak mı demeyin. Ama olabilir diyorum. Çocuk yapma konusunda, çocuk sahibi olma konusunda Satürn birazcık daha geç çocuk verebilir. Ya da bir takım bazı sorunlar verebilir bu anlamda. Ama dedim ya, astrolojide keskinlik yoktur. Bunların hepsi olasılıktır. Olabilir mi? Evet, bir olasılık verebilir. Ama tabii ki tüm haritadaki diğer kombinasyonlar, 4. ev, 5. ev ve diğer kısımlar detaylı incelenmelidir arkadaşlar. Bunu da buradan söylemek istiyorum. Evet, Satürn Aslan eğlenceyi, neşeyi, keyfi, flörtü, aşkı kısıtlıyor. Belki bir ihtimal bu kişi aşk hayatıyla alakalı bir sınav ve sınanma yaşayabilir. Aşk konusunda ya çok kapatmıştır kendisini aşka ve birden Satürn döngüsüne girdiği zaman çok böyle felaket bir şekilde aşık olur ve oradan bir deneyim yaşayabilir. Ya da tam tersi çok fazla vericidir, çok fazla karşı tarafın isteklerini yapar. Sadece o sevilsin ya da o kişi de ona aşık olsun, o flört, o aşk heyecanını yaşasın diye, bundan keyif alsın diye. Fakat yine döngüye geldiğinde bununla alakalı bir sıkıntı ve sorun yaşayabilir. Aslan Burcu'nun sağlıklı yönlerini bu kişi tam olarak öğrenmek zorunda ama bunu öğrenene kadar da tabii ki belirli aşamalardan geçmek zorunda. Peki Aslan Burcu'nun karşısında ne vardı? Kova Burcu vardı arkadaşlar. Satürn neydi? Kova Burcu'nda yöneticiydi. Yönetici olduğun yerde Aslan'da tabii ki Satürn mükemmel çalışmıyor arkadaşlar. Zararda çalışıyor. Şimdi Kova Burcu. Kova Burcu nedir? Kolektif çevre, toplumsal konular, toplumun faydasına ve yararına olacak şeyler, bilimsel gelişmeler, yenilikler, teknoloji Kova Burcu ile alakalıydı. Şimdi bu kişi aslında sosyal gruplar, sosyal derneklerden de bir etki alacak. Aslan'daki o sağlıklı egoyu geliştirmek isterken. Yani şimdi bu kişinin Satürn Aslan olarak bakın gölge tarafını çalıştırması nasıl olur? Öte yandan toplum var, toplumun yararına olması gereken şeyler var. İşte bilimsellik var, yenilikler var, ondan sonra hümanizm var. Öte yandan Satürn Aslan'ın gölge tarafının açığa çıktığını düşünelim. Evet, kişi otoriter ve içi biraz boş bir egoyla kendini yüksek görüyor diğer topluluktan, insanlardan. Hiçbir şeye, hiçbir kimseye ve kendisine bile aslında faydası yok ama kişi bunun farkında değil. Tam olarak Aslan Burcu'nun gölge tarafını yansıtıyor. Bakın toplum, yani Kova Burcu'yla Aslan Burcu'nun bağlantısını görün. Şimdi burada bu topluluğu kabul ederek aslında, yani bir topluluk içerisinde sosyal bir varlık olarak yaşadığını kabul ederek, insanlığın faydasına da bir şeyler yapması gerektiğini aslında kabul ederek ve buradaki o sağlıklı egoyu geliştirmesi gerekiyor. Yani bakın, zorba, zalim olup onları yönetmek değil de tam tersi doğal bir parlaklık, doğal bir ışığı, doğal bir yaratıcılığı açığa çıkartması gerekiyor ki zaten bu topluluk onu doğal bir lider olarak görsün. Nasıl mesela bir sahne sanatçısını biz hayranlıkla izliyoruz. Yani onu izlemek istiyoruz ve o orada parlıyor. İşte Aslan Burcu'nu böyle düşünelim. Ama bir diktatör düşünün. Yine burada bir topluluk var. O topluluk bu diktatörü izliyor çünkü izlemek zorunda. Fakat korkuyla izliyor. Çünkü o diktatör tarafını yansıtıyor. Anlatabildim mi? Umarım iyi aktarabilmişimdir. Dolayısıyla topluluktan, sosyallikten vazgeçmeden, kovaydan vazgeçmeden, Kova burcunu dengeleyerek arkadaşlar doğal bir ışık, doğal bir ışıltı yaymayı öğrenmeli. Kendi o doğal ışığının farkına varmayı öğrenmeli. Çok büyük bir ihtimalle bunun için de ilk bakması gereken yer aslında çocukluğu, çocukluğunda babasıyla olan ilişkisi ya da çocukluğunda O eril enerjiyle olan ilişkisi ya da kendisi olmasa bile aynı zamanda anne ve babanın ilişkisi, bakın bunların hepsini gözlemlemesi, buradan gereken dersleri çıkarması gerekebilir arkadaşlar. Şimdi gelelim Satürn Yay burcundaki etkilerine. Evet, Yay burcu nasıl bir burçtu? Bu da pozitif bir burçtu. Bilgi konusunda uzman, bilgi konusunda derinleşebilen bir burçtu. Seyahat etmeyi seven, yolculuk yapmayı seven, işte üniversite, akademik kariyer gibi eğitimlerine önem veren bir burçtu. Şimdi Satürn Yay kişisinin ilk 30 yıl nasıl bir sınavı olabilir? Bir kere Yay burcunun arkadaşlar fanatizmle de alakalı vardır. Yani herhangi bir inançta fanatik olmak, işte sadece kendi bildiğini, kendi inancını doğru görmek ve diğer her şey kapalı olmak. Dolayısıyla bu kişiler çocukluğunun geçtiği yuva hayatında çok fanatik inançlara sahip olan bir ailede doğmuş olabilir. Örneğin elhamdülillah ben de Müslümanım ama çocuk o anda öyle bir ortamda doğmuştur ki sorgulamasına izin verilmemiştir. Yani direkt o dine inanacaksın gibi bir inançla ya da bir durumla doğmuş olabilir. Bu bir ihtimal. İkincisi arkadaşlar, Yay burcunun pozitifliğinin, iyimserliğinin ve Yay burcu bakın bir bilgiyi alır, o bilgiyi araştırır ve arkasından da o bilgiyi çok doğal bir şekilde, kendine özgüvenli bir şekilde aktarır. Satürn ne yapıyor? Demek ki bu kişiyi bilgi konusunda sıkıntıya sokabiliyor. Bilgi konusunda kişiye kendisini yetersiz hissettirebiliyor. Ya da o bilgiyi araştırma konusunda kişiyi çeşitli yollarla, işte ailevi sebeplerle, okulvari sebeplerle kişi kendisini kısıtlamaya doğru götürüyor olabilir ve kişi bunun farkında bile olmuyor olabilir arkadaşlar. Onun dışında bakalım, peki bu kişinin aslında neyi öğrenmesi gerekiyor? Bu arada Satürn Yay bakın üniversite öğrenimi, akademik kariyer işte konularıyla da alakalı ve bağlantılı olduğu için Satürn kişiye bu konuda da bazı sınavlar yaşatmış olabilir. Belki kişi üniversite okumak istedi ama çok fazla korktu ve üniversite okuyamadı. Belki kişi istemediği bölümü okumak zorunda kaldı. İstemediği yerlere gitmek zorunda kaldı. Yani Satürn ona bu konuda Yay burcunu temsil eden tüm konularda bir sınava tabi tuttu ve kişiyi baskı altında tuttu diyebilir miyiz? Tabii ki de diyebiliriz. Peki 30'dan sonra o döngüyü bu kişi nasıl yaşar büyük bir ihtimalle? Şimdi Yay burcu dedim ya, inançlar, bilgi ile alakalı bir burçtur. Çok büyük bir ihtimalle bu kişi tabii ki de Satürn'ün ev ve diğer açılarının konumu çok önemli burada. Nasıl bir sınav yaşayacağıyla alakalı. Bu kişi bilgiyi araştırmaya doğru gidiyor ve sorgulamaya doğru gidiyor ve kendi inanç sistemini aslında geliştirmeyi öğreniyor. Yani kendi bildikleriyle, kendi araştırmalarıyla o hayata karşı inançlı ve pozitif bakış açısını geliştirmeyi öğrenmek zorunda Satürn Yay kişisi arkadaşlar.
Tabii şimdi nereden geliyor bakın? İkizlerden. Nasıl bakın gelişiyor bu durum? İkizler yay aksı. İkizler nedir? İkizler ve yay burcunun farkları nelerdir? İkizler burcu daha zihinsel öğelerle, zihnini kullanma biçimiyle alakalıdır. Yani İkizler burcu bir bilgiyi der ki bu bilgi benim mantığıma uyuyor mu? Bu bilgi konusunda ne bileyim deneyimler var mı? Araştırmalar var mı? Bilimsellik var mı der. Yay burcu ise arkadaşlar evet o bilgiyi aldı mı? Bu bilginin her şeyini araştırır ve tıkandığı bir nokta olduğu zaman aslında evet ben bu bilgiyle alakalı her türlü doneyi okudum, her türlü doneyi araştırdım ama bir de bilinmeyen bir şey var ve bu bilinmeyen şeye tutunmak adına benim içimde bir inanç var. Çünkü ben son noktaya geldim ve bu son noktadan sonrası var. Yani diyeceğim o ki Yay burcunda aynı zamanda sezgisel bir tarafta vardır ikizlerin aksine. İkizler burcu her türlü bilgiden, her türlü bilgiyi araştırmak, her türlü bilgiyi deneyimlemek ve ister ve hepsini merak ederken Yay burcu kendi ilgi alanı olduğu bir bilgi konusunda uzmanlaşmak ister. İkizler burcu daha sosyaldir, daha iletişim odaklıdır. Yani hemen bir insanla iletişim kurar, hemen bir insanla sosyalleşmeye başlar. Bu konuda asla bir zorluk çekmez. Her insandan bir şeyler öğrenebileceğini idrak etmiştir İkizler Burcu. Fakat Yay burcunda biraz daha münzevi, biraz daha yalnız. Yani mesela atıyorum ben astroloğum, işte sadece astrolojiyle ilgili bir çevre istiyorum falan gibi. Yay burcu mesela. Fakat İkizler Burcu herkes gelsin, herkesle iletişim kurayım, herkesle konuşayım, herkesin hayatını merak ediyorum der İkizler Burcu. Peki bu kişinin Satürn Yay kişisinin demek ki İkizler Burcu ile alakalı bir sınavı, bir sıkıntısı da oldu ki bu bir şekilde Yay burcuna sirayet etti. Çünkü ilk bilgi nereden alınıyor arkadaşlar? İkizlerden alınıyor. İkizlerde o bilgiyi alacaksın ki Yay burcuna aktaracaksın ve Yay burcu eğer ilgisini çekerse okey ben bu bilgiyi sevdim ve bu bilginin üzerine gideceğim derse o bilginin üzerine gider, araştırır, derinleşir. Dolayısıyla İkizler Burcu nedir arkadaşlar? Okul dönemidir. Demek ki bu kişi okul döneminde zorluk çekmiş olabilir. Okul döneminde bilgi konusunda eksik hissetmiş ya da belki dalga geçilmiş, alay edilmiş, dolayısıyla içine kapanmış olabilir. Ve aynı zamanda okul, hatta doğuyorsunuz ilk öğrenim dönemine kadar olan o yakın çevre, o ilk aldığınız bilgiler de aslında İkizler Burcu'nu temsil eder. Dolayısıyla orada da bir takım sıkıntılar yaşamış olabilir. Belki işte annesi çalıştı, annesi bakmadı, başkası baktı ve orada öğrenme konusunda bir takım travmalar yüklendi bu kişi. Bilemiyoruz. Her türlü olasılıktan bahsediyorum ben dediğim gibi size. Ve bu ne oluyor? Kişiyi hayata karşı daha korkulan, hani hayatı daha korkulan bir yer olarak görüyor. Bu da o Yay burcunun hevesli, coşkulu, iyimser ve pozitif tarafında kişide bir baskı yaratıyor arkadaşlar. Çünkü kişi Ya yeterli bilgi almadı ya da aldığı bilgiyi aktarma konusunda çok küçümsendi, alay edildi, dalga geçildi. Ya da kişinin çok işte inançlı bir çevrede yetişti, inançlı bir ailede doğdu. İnançlı olmak kötü müdür? Hayır değildir. Fakat kişi sorgulamak istediğinde çok böyle sıkıntılı, öfkeli cevaplarla karşılaştı. Bu da kişiyi daha da içine kapanık hale getirdi. Sorgulamaya kapalı bir hale getirdi. Peki dedim ya, bu kişi büyük bir ihtimalle hayatında, tabii ki herkesin döngüsü farklı. Ben şu anda genel konuşuyorum. Kimisi işte, yani şöyle söyleyeyim ama kırılma noktasıdır arkadaşlar Satürn döngüsü dediğimiz şey. Yani kişi öyle şeyler yaşar ki, bakın şu idraki yapalım. Şimdi yaşayışlar farklı olabilir. Kimisi işte evlenir orada yaşar. Kimisi iş konusunda yaşar. Kimisi sağlık konusunda yaşar. Kimisi çocuk sahibi olur o konuda yaşar. Kimisi çocuk sahibi olamaz o konuda yaşar. Yani yaşayışlar, olaylar, insanlar farklı olsa bile aslında gidilen noktada o varış noktasıdır bu. Satürn'ün olduğu burç, Satürn'ün olduğu ev. Burada varış noktası nedir? Satürn yay. Yani kişinin yaşadığı şeyler kişiyi sorgulamaya itiyor, araştırmaya itiyor. O bilgi konusunda hani o bilgileri toplamaya ve o bilgiyi aktarabilecek kadar kendini uzman hissetmeye, yani kendine aslında güvenmeye, o coşkuyu hissetmeye doğru götürüyor kişiyi Satürn yay. Kişinin bunu öğrenmesi gerekiyor. Kişinin gerçekten bilginin hakkını vermesi, bilgide uzmanlaşması, bilgiyi derinlemesine sorgulamasını ve araştırmasını ve bunlarla beraber kendine olan güveninin gelmesi ve arkasından da arkadaşlar bu bilgiyi sunabilmesi, aktarabilmesi, aslında kişinin bunu öğrenmesi gerekiyor bu hayatta. Evet, bu üç burç bu kadardı. Şimdi bir sonraki videolarda element element ayırarak burçları aktaracağım arkadaşlar. Ve en sonunda da evler konusunu aktaracağım. Şimdilik hoşça kalın, sevgiler diliyorum.